Uzaktan eğitimimiz için ilk dersimiz başlıyor. 5. sınıflarda üretim, dağıtım, tüketim kısmındaydık. Burada bazı başlıkları geçmiştik. Şimdi bu üretim serüvenlerimiz nasıl? Birazcık buna bakmak istiyorum. Belki bu hanımefendiyi televizyon programlarınızdan aileleriniz tanıyordur. Günlük hayatta birçok eşya kullanılır ve çeşitli yiyecekler yeriz. Bunların bir kısmı çeşitli işlemlerden geçerek kullanılabilir hale gelmiştir. Bir kısmı ise işlem görmemiştir. Örneğin şurada gördüğümüz resimlerde işte domates görüyorsunuz, biber görüyorsunuz. Hani biz bunları tarladan olduğu gibi soframıza hani su geçirerek koyabiliyoruz. İşte bunlara işlem görmemiş ürün diyoruz. Ancak domatesi işte ketçap yaptığımızda veya salça yaptığımızda artık o işlem görmüş anlamına gelmekte. Resimde işlem görmeden yararlanabildiğimiz ürünler hangileridir diye konuşmuştuk zaten az önce. Hemen geçtim. Ham madde nedir? Şimdi birazcık da buna bakalım. Gördüğünüz şey bir pamuk. Ham madde olarak da pamuk üstünden gidelim. Bir ürün veya mal oluşturmak için gerekli maddelerin işlenmeden önceki durumuna ham madde denir. Burada bizim için kilit nokta işlenmeden önceki durum demek. Örnek olarak yeraltı kaynakları, tarım ürünleri verilebilir. Mesela burada pamuğun ham halini görüyoruz. Ama şuradaki görselde bakın pamuk renklendirilmiş, işlenmiş, farklı bir boyuta gelmiş. Yani artık buradaki ikinci fotoğraftaki görselim ham maddeden çıkmış ve işlenmiş bir madde, işlenmiş bir ürün olarak karşıma gelmiş. Bir maddenin işlenip şekillendirilerek oluşturulmuş yeni şekline işlenmiş madde denir. İşte örnek olarak tahta masa, kağıt, vazo, sandalye veya işte üzerimize giydiğimiz kıyafetler, ayakkabılarımız vesaire. Daha doğrusu gördüğümüz birçok şey bizim için işlenmiş örnek olarak karşımıza çok rahat bir şekilde çıkabilir. Verilen ürünler vermiş, bunların hangisi işlenmiş yoksa hangisi ham madde söylememiz istenmiş. Mesela domates için ne diyeceğiz? Tabii ki de ham ürün. Yoğurt için, şimdi bunu siz yapın bakalım evde. Sandalye. Sandalye tabii ki de işte ham maddesi ağaç, tahta ve bunlar karşıma doğada bir sandalye bulamadığım için ham madde olarak alamam sandalye, yani işlenmiştir. Salçayı yine sizler yapın. Fincan dediğim şey öz maddesi porselen, yani toprak ürünlerinden gelen bir süreçtir. Yine doğada fincanı ham haliyle bulamadığım için yine benim için işlenmiş bir ürün olarak karşıma gelecek. Zeytinyağı, hani Zeytin deseydi evet sadece ham ürün alabilirdim. Ama bunu bir yağ aşamasına getirince ne olduğunu sizler bulun. Şeker, şeker pancarından elde ediyordum. Yani doğada küp şekeri veya toz şekeri soframdaki gibi bulmuyorduk. Havuç acaba işlenmiş mi, işlenmemiş mi? Halı, doğada halı bulabiliyor muyum? Ham haliyle mi oluyor yoksa içerisindeki iplikler bir şekilde bir sürece mi tabi tutuluyor? Bunu düşünmem gerekir. Elbise, işte kazak, kot, aklınıza gelebilecek türevleri burada çoğaltabilirsiniz. Kullandığımız ürünler 3 temel aşamadan geçer denmiş burada. Bakalım. Birinci faaliyetim üretim. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bir ürün ortaya çıkarılmasına üretim denir. İşte örneğin kağıt üretim, masa üretimi, telefon üretimi, defter üretimi, toka, salça, meyve suyu, yani neye ihtiyacım varsa gerek temel besin maddeleri gerek temel ihtiyaçlar, bunları ortaya çıkardığım şey benim üretim aşamam. Daha sonra ürettiğim faaliyet ya da ürettiğim ürünü elbette ki dağıtıma sunmam gerekecek. Üretilen mal ve hizmetlerin tüketicilere yani bizlere ulaştırılması aşamasına da dağıtım diyorum. Bunu nasıl yapacağım peki? İşte burada örnek vermiş, tır kamyonlarıyla yapabilirim. İşte büyük gemilerim vardı, şileplerdi. Hani daha büyük yükler taşımak için deniz taşımacılığında şilepleri kullanabilirim veya hava yolunu kullanabilirim. Hatta tren vagonlarına dahi kullanabilirim bu dağıtım sürecinde. Ve son aşamalarımdan birisi de tüketim. Ürettim, ürettiğim ürünü dağıttım ve artık bana geldi. Üretilerek bize ulaştırılan bir ürün ve mal hizmetlerinin kullanım aşamasına tüketim denir. Tüketim deyince veya üretim, dağıtım, tüketim deyince hani aklımıza genellikle besin maddeleri gelmekte. Ama aldığım bir kalem dahi olmak üzere yine bu da üretim, dağıtım, tüketim aşamalarından geçmektedir. Buradaki görselde hani süt örneğini vermiş. İşte teyzemiz fotoğrafta gördüğünüz gibi inekten sağmış, ardından dağıtım sürecine gelmiş bir fabrikada. Daha sonra da işte çocukların burada tükettiğini görsellerde rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ekmeğin üretim, dağıtım ve tüketim aşamalarını anlatınız demiş. Ben kısaca şöyle özetleyeyim, siz isterseniz ailelerinize bunu detaylandırabilirsiniz. Ekmeğin ham maddesi dediğim şey tahıl grubu, işte buğday, işte çavdar, ne daha yoğunlukta kullanıyorsunuz. Yani bir tahıl, tarım üretiminden çıkmanız gerekiyor. Demek ki önce bir şeyleri ekmem, biçmem gerekecek. Daha sonra bu ekip biçme işleminden sonra işte ayrıştırma yapacaksam ayrıştırma yapacağım ve üretim kısmımı oluşturacağım. İşte fırınlara gitti, hamuru yaptık vesaire. Ardından gerek bunu yine tırlarla ya da gerek bazı kurum kuruluşlarla işte fırınlara, marketlere dağıtım sürecim başlayacağım ve ben gidip marketten, fırından o ekmeği aldığım sofraya koyduğumda da tüketim aşamasını yaşamış olacağım. Burada daha detaylandırmış. Şimdi siz de bu detaylardan bakabilirsiniz. Önce tarlaları sürmüş, buğday tanelerini tarlaya ekmiş. Sonra başak veren buğdaylar kuruyunca hasat edilmiş. Daha sonra hasat ettiğim bu buğdayları öğüterek un haline getirmişim, su katmışım, hamur yapmışım, fırınlarda ekmek haline aldırmışım. Daha sonra işte buradan bakkallara, marketlere, fırınlara, her neresiyse buralara yolculuk olmuş ve daha sonra da kahvaltımda, akşam yemeğimde tercihime göre de kullanmışım. Daha detaylı bir şekilde burada anlatmış bize. Kağıdın üretim, dağıtım ve tüketim aşamaları nasıldır diye sormuş. Önce biz açıklayalım ya da bunu evde ailelerinize siz açıklayabilirsiniz. Birkaç soru var. Üretim, tüketim ve dağıtım aşamalarında insan rol oynamaktadır. Acaba doğru mu yanlış mı? Hemen şöyle bir doğru mu diye bir bakalım. Evet, alkışı kaptık. Üzüm işlenmiş bir maddedir. Acaba üzümü işliyor muyum yoksa işte dalından, topraktan aldığım gibi mi soframa koyuyorum? Pardon. Evet. Üzüm işlenmiş bir madde değildir. Tam aksine bir ham maddedir. Üretim sadece çiftçiler tarafından mı yapılır? Yani örneğin bir süt üreticisi de mi çiftçidir veya işte bir kalem üreticisi de mi çiftçidir? Bir buna bakalım. Tabii ki de sadece üretimi tarım ürünleriyle özdeşleştirmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Yeraltı kaynakları ham maddedir. Bir düşünelim. Ve evet, doğru. Buğdayın hasadından evlerimize gelene kadar geçtiği aşamalarda hangi meslek sahibi yer almaz? Şimdi çiftçiyi düşünelim. Nakliyeci, fırıncı, emlakçı. Sanırım buğday için işte bir dükkan veya ev sahibi, ev almama gerek yok. Bu yüzden de hani emlakçının burada görevi nedir diye sorguladığımızda Doğru cevaba ulaşacağız. Şimdi kaldığımız süreçlerden devam edelim. Başlığım üretim serüveni. Belki bu cici kadını ailenizle birlikte izliyorsanız anneleriniz hatırlıyordur. Bir yemek programı sunuyordu. Diyor ki burada günlük hayatta birçok eşya kullanılır ve çeşitli yiyecekler yeriz. Bunların bir kısmı çeşitli işlemlerden geçerek kullanılabilir hale gelmiş, bir kısmı ise işlem görmemiştir demiş. Yani işlem gören ve görmeyen ürünler varmış. Demek ki resimde de işlem görmeden yararlanabildiğimiz ürünler hangisidir? Mesela ben burada çok net bir şekilde domates, biber görüyorum. İşlenmeden dediğim şey yani topraktan veya doğada ham olarak bulduğum, buradaki görselde nasıl gördüysem soframa o şekilde gelmiş ürün demek. Ama burada domates değil de bir salça olsaydı doğada salçayı birebir bulabiliyor muyum? Hayır. Domatesi bazı işlemlerden geçiriyorum. İşte burada gördüğüm domates işlem görmemiş bir ürün ama salça örneğinde olduğu gibi o da işlenmiş bir ürün olarak karşıma gelecek. Peki bu durumda ham madde ne? Ona bakalım. Mesela burada bir pamuk görseli görüyorsunuz. Pamuk görselinde bizi ham maddeye yönlendirecek bir bakış açısı oluşturmamız istenmiş. Bir ürün veya mal oluşturmak için gerekli maddelerin işlenmeden önceki durumuna ham madde denir diyor. Örnek olarak yeraltı kaynakları, tarım ürünleri verilebilir. Mesela burada pamuk ham madde. Peki bu ham madde olan pamuğu nasıl işleyebiliriz? Bir de buna bakalım. Evet, ikinci görselde pamuğun iplik haline gelip renklendirilmiş halini görüyorum. Yani artık doğal olan olmaktan çıkmış, yeniden bir işlenmiş ürün olarak karşıma gelmiş. Bir maddenin işlenip yer şekillendirilerek oluşturulmuş yeni şekline işlenmiş madde diyoruz. İşte örnek olarak tahta masa olur, sandalye olur, kağıt, vazo, kalem, peynir vesaire, bunların hepsini işlenmiş ürün olarak çok rahat bir şekilde bahsedebiliriz. Verilen ürünlerin işlenmiş ürün mü yoksa ham madde mi olduğunu söyleyin diyor. Bazılarını ben söyleyeyim, bazılarını da evde siz kendiniz tahmin edin. Domates örneğini vermiştik. Benim için çok kolay oldu şu anda. Domates tabii ki tarlada ham halde bulabildiğim için işlenmemiş bir ürün, yani ham madde olarak karşıma çıkıyor. Yoğurt, doğada yoğurdu bulamıyorum. Süte bazı uygulamalar, işte sıcak uygulama, mayalama gibi şeyler işlem uyguladığım için bu benim için artık ham madde olmaz, işlenmiş bir ürün olur. Sandalye örneğini size bıraktım. Salça örneği yine çok kolay geldi bana. Evet, salçayı da doğada bulamadığım için işlenmiş bir ürün olarak karşıma gelmekte. Fincan, Hadi bunu ben yapayım. Doğada ya da bir ağaçta bir yerde fincan bulabiliyor muyum? Hayır. Yani bunun ham maddesi olarak işte seramikten toprak vesaire bunları çıkartabilirim. Bu yüzden fincan işlenmiş bir üründür. Zeytinyağını size bıraktım. Şekeri size bıraktım. Şekerin ham maddesinin bir sebze meyve olduğunu, yani şeker pancarı olduğunu lütfen unutmayın. Havuç, bunu ben yapayım çünkü çok kolay. Tabii ki bir ham madde. Halı, acaba doğada gezinirken yerde halı bulabiliyor muyum? Bunu düşüneyim. Elbise, elbiseyi de yine sizlere bıraktım. Ürünler 3 temel aşamadan geçiyor. Bunlar zaten bizim aslında ünite başlığımız olan süreç, yani üretim, dağıtım ve tüketim. Bir şeyi ortaya çıkarmak, var etmem ve bunların aslında ihtiyaç sebebiyle ortaya çıkması benim üretimim olacaktır. Örneğin burada bir teyzemiz süt sağıyor. Bu üretim aşaması. Üretim aşamasına diğer örnekleri lütfen sizler verin. Burada süremiz biraz kısıtlı. Daha sonraki aşamam tüketimden önce dağıtım olması gerekir. Bunu karıştırmayalım. Çünkü dağıtım olmazsa tüketim gerçekleşmeyecektir. Üretilen mal ve hizmetlerin tüketicilere ulaştırılması aşamasına da dağıtım diyorum. İşte buradaki teyzem inekleri sağıyor. Daha sonra işte A firması, B firması hiç önemli değil. Bir firmayla anlaşmış. Oraya sütlerini veriyor. Bu firmadan gerekli süreçten sonra işte kamyonlarına, tırlarına her neye yüklüyorsa bir dağıtım sürecine başlıyor. İşte marketlere, bakkallara süt dağıtımını gerçekleştiriyor ve daha sonra tüketici olan bana bu tüketim serüveni başlıyor. Üreterek bize ulaştırılan bir ürün ve malzemenin kullanım aşamasına tüketim diyorum. İşte burada da çocuklar süt içiyor. Fakat şurada bir parantez açmak istiyorum. Üretim, dağıtım, tüketimde aklımıza lütfen sadece işte tarım ürünleri veya temel besin kaynakları gelmesin. Yani işte az önce gördüğünüz gibi işte pamuktan elbise yapımı, ip yapımı, işte kotlarım, giysilerim, kıyafetlerim veya kırtasiyeden aldığım kağıdım, defterim, kalem tıraşım, işte kalemim, bunların hepsi üretim, dağıtım, tüketim aşamasına örnektir. Yani üretim, dağıtım, tüketim sadece besin kaynakları için geçerli bir süreç değildir. Lütfen bunu unutmayalım. Ekmeğin üretim, dağıtım ve tüketim aşamalarını anlatın demiş. Hemen bakalım. Ekmeğin ham maddesinin buğday olduğunu biliyorum. İşte bazen çavdar ağırlıklı olur vesaire. Yani bu sizin alacağınız veya yapacağınız ekmeğin özelliğine bağlı ama zaten hepsi yine tahıl grubuna girdiği için önce tarla sürecim var. Burada buğday tanelerimi tarlaya ekiyorum. Ardından ektiğim bu buğday taneleri büyüdükten sonra, başak verdikten sonra da hasat zamanı geliyor. Yani bir toplanma sürecim.
Hasat ettiğim yani topladığım ürünleri öğütüyorum, un haline getiriyorum. İşte sudur, tuzdur vesaire gerekli malzemeleri koyarak hamur yapıyorum ve daha sonra fırınlarda ekmek haline getiriyorum. Daha sonraki süreç işte marketlere, bakkallara, aklınıza gelebilecek her ekmeği yani alabileceğim her türlü yere bunun dağıtım süreci gerçekleştiriliyor. En sonunda da benim soframa bu şekilde buradaki tatlı bebek gibi karşıma yiyecek olarak gelmekte. Kağıdın üretim, dağıtım ve tüketim aşamaları nasıldır demiş. Bunu da hani sizler kendiniz çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi size birkaç tane sorum var. Diyor ki üretim, tüketim ve dağıtım aşamalarında insan rol oynar. Yani sonuçta bu beşeri bir faktör olduğu için bence cevabım doğru olmalı. Evet, alkışı kaptık. Üzüm işlenmiş bir maddedir. Üzümü acaba işlenmiş halde mi alıyorum yoksa işte dalından, tarladan olduğu gibi mi alıyorum? Tabii ki ham madde olarak karşıma gelecek. Üretim sadece, bakın tuzak kelimem, sadece çiftçiler tarafından mı yapılır? Az önce bunu bir parantez içinde bahsetmiştik. Yeraltı kaynakları ham maddedir. Doğru mu yanlış mı bakalım. Tabii ki doğru. Evet, bir soru var, ondan sonra kapatacağım. Buğday hasadından evlerimize gelene kadar geçtiği aşamalarda hangi meslek sahibi yer almaz? Hasat kısmında çiftçi vardır. Dağıtım kısmında nakliyeci vardır. Ve en sonunda da bir fırın sürecim var. Ve bunlardan hiçbiri tabii ki de emlakçıyla ilişkili değil.